Karıştır tarihi sayfalarını. Bakarsan dört yanda türkü görürsün. İdrak et, gör, tanı atalarını. Alemi cihanda türkü görürsün. Oğuz'un narası dayandı Roma. Atila Haçlı'yı çevirdi Rama. Titredi Avrupa, diz çöktü Roma. Vardığın her handa türkü görürsün. On altı devleti, dokuz tuğu var. Dünyaya hükmetmiş nice çağı var. Elinde İslam'ın nur sancağı var. Sedlere varanda türkü görürsün. Hazar kıyısında, Nil'in sağında, gök busat kuşandı Tanrı dağında. İslam'ın ateşi yandı bağrında. Denizleri yaran da türkü görürsün. Nesline men etti esir olmayı. Bir kutlu yol bildi hakkı bulmayı. Meşrikten mağribe kızıl elmayı, vuslatı turunda türkü görürsün. Söğüt'te Osman'ın yaktığı şule. Malazgirt, İstanbul, bak Çanakkale. Göğüsler sur oldu, sineler kale. Tuna'ya varan da türkü görürsün.
Osman der, tarihte destanlar bizim. Viyana önünde izim var izim. Şerefli bayrağım şanlıdır mazim. Erdiği soranda türkü görürsün. Şerefli bayrağım şanlıdır mazim. Tuna'ya varanda türkü görürsün. Denizler yaranda türkü görürsün. Setlere varanda türkü görürsün. Alemi cihanda türkü görürsün. Türkü görürsün. Şiir Osman Nuri Koçak. Seslendiren Sernil Destina.